Yoğunluk var. E, çoğu kişi etlerini alıp bu noktaya geliyor ve bir takım işlemlerden geçiriyor. Bu işlemlerin yanı sıra bir de eti nasıl muhafaza etmemiz gerektiğini de bilmemiz gereken önemli hususlar var. Bunları da bize e, Derya Varol anlatacak. Merhabalar Derya Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Et nasıl muhafaza edilmeli?
Şimdi ben size ilk başta kesildikten sonraki süreci anlatayım. E, yıllardır yapılan yanlışlar var. Bunlar e, etlerin bozulmasına, yanmasına sebep oluyor. Şimdi e, vatandaşlarımız etleri kestikten sonra poşetlere koyuyorlar, götürüyorlar, evlerine dolaplara koyuyorlar. Bu yanlış bir kullanım tarzı. E, etler kesildikten sonra poşetlerle eve geldikten sonra geniş leğenlere ya da kovalara koyulmalı. Daha sonra üstüne böcek ya da sinek gelmeyecek şekilde bir tülbent tarzı örtü örtülmeli. Bunlar en az beş altı saat etin sıcaklığı düşünceye kadar et bekletilmeli dışarıda. Daha sonra dolaplarınıza koyabilirsiniz. Etlerinizi ayırdıktan sonra işte vatandaşlar etlerini ayırdıktan sonra dağıtacaklarını dağıtıyorlar. Dağıtmadıkları etleri de dolaplarına koymak için getiriyorlar. İşte kıyma çektirenler var, kuşbaşı yaptıranlar var. Daha sonra parçalama, kemikleri parçalatmak isteyenler var. Bunları yapıyoruz biz. Vatandaş evine götürdükten sonra e, etler dolapta bütün olarak iki ya, üç ya da dört gün muhafaza olur ama kıyma çektirdikten sonra bir ya da iki gün en fazla muhafaza edilebilir. Onun dışında etlerini e, poşetlerine, saklama poşetlerine koyup, buzluğa koyup o şekilde muhafaza edebilirler.
Peki dondurucuda bir ömrü var mı?
Yani normal şartlarda
Ne kadar süre dondurucuda kalmalı?
dört ya da en fazla altı ay dondurucuda kalmalı etler. Daha sonra besin değerini kaybediyor ve hiçbir besin değeri kalmıyor.
Sonrası
O yüzden en fazla dediğim gibi dört ya da altı ay muhafaza edilebiliyor. Bunun dışında e, bir de yanlış yapılan şey var, o da etleri yıkıyorlar. Etler kesinlikle yıkanmamalı. Etler yıkandığı zaman bakteri üretmeye başlıyor. Farz edin ki yıkadılar, içleri rahat etmedi, yıkadılar. O zaman da hemen kullanılması gerekiyor etlerin.
yani eti hiç yıkamamak mı gerekiyor?
Eti yıkamamak gerekiyor. Çünkü eti e, eğer içiniz rahat etmiyorsa, eti yıkamak istiyorsanız eti yıkamayın, direkt pişirin. Yani pişirerek muhafaza edin.
O zaten arınıyor.
Evet, yüksek ısıda pişirdiğiniz zaman zaten bakterilerden arınmış oluyor et.
Anladım. Peki bu e, dilimleyerek mi, parçalayarak mı yoksa bütün olarak saklamak mı daha doğru?
O yani e, bir etkisi yok.
Onun bir etkisi var mı?
Onu nasıl istiyorlarsa o şekilde saklayabilirler.
Ama burada önemli olan dört ve altı aydan uzun süre yap.
Yani besin değerini kaybediyor. Etin hiçbir besin değeri kalmıyor ondan sonra.
Evet, çok teşekkür ederiz. Evet, e, Derya Varol'la birlikte et nasıl muhafaza edilir onu konuştuk. Onun önerisi şu: en fazla dört ya da altı ay e, dondurucularda etini saklayın. Sonrasında da e, etin o değerini kaybediyor, vitamin değerini kaybediyor ve bu nedenle de etin en fazla dört ya da altı ay e, süre içinde dondurucuda kalması sağlıklı. Onun dışında sağlıklı değil dedi.
Efendim Bursa'da yaşayan